Hepinize merhabalar. Bugün bir tavuk tarifi yapacağız. Tavuk ama aslına bakarsanız sosuyla özel ama ben tavuğu da özelleştirmek istiyorum. Ne yapacağım? Bir gün önceden başlıyorum tarife. Yani bugün pişirmeyeceğim. Bugün önden bir hazırlık yapacağım. Yarın pişireceğim. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Elimde 1 kilo 700 gram ağırlığında bütün bir tavuğum var. Şimdi tavuğun şu kısımları göğüs kısımları. Tam ters çeviriyoruz. Şurada şu sırt kemiğinin olduğu kısım. Bakın şurada yani bu omuriliği var. Bunun bir tarafından şöyle kuyruğa doğru çiziyorum. Bu çiziğin üzerinden bir kere biraz daha bastırarak geçiyorum. Bu şekilde zaten kolayca açılıyor. Eğer varsa elinizde böyle bir mutfak makası, varsa tavuk makası, bunlar da iş görür. Yani şu şekilde diğer tarafında böyle kesebilirsiniz. Bakın şu şekilde gidebilir. Bu kısmı isterseniz atarsınız, isterseniz çorbalık vesaire falan ayırabilirsiniz. Ben atacağım. Şu ortasında bir kemik var bakın. Şuraya şöyle bir çizik atıyoruz. Buradan böyle bu ayrılıyor. İsterseniz tamamen de alabilirsiniz şu kemiği ama şu da bizim için yeterli. Şöyle şu tarafından da bir çizelim. Şu an artık bu şekilde düz durabilir. Buna spatchcock deniyor. Yabancılar buna spatchcock diyorlar. Bu şekliyle daha güzel pişiyor arkadaşlar. Çünkü etin tamamı yukarı bakıyor. Yani daha eşit bir pişirme sağlıyor bu şekilde pişirme. Bizim bugünkü konumuz aslına bakarsanız bir sos ama bugün ben bunu salamurada edeceğim. Salamura ne demek? Bu tuzla bunu marine etmek demek. Şimdi gördüğünüz gibi şu deri dışında şu an böyle bol bol. Çünkü deride bolca yağ ve su bulunuyor arkadaşlar. Şimdi biz bunu tuzlayarak buradaki aslına bakarsanız o suyun bir kısmını dışarı attıracağız derideki ve derinin biraz daha gerilmesini sağlayacağız. Şöyle deriyi üzerinden güzelce tuzluyorum. Arka tarafını da arkadaşlar aynı şekilde tuzlayabilirsiniz. Yani burada tuz eti hem daha sulu hale getirir hem biraz daha yumuşatır. Önünü arkasını her tarafını güzelce tuzladım. Şimdi arkadaşlar bu tavuğu şöyle bir dinlendirme telinin üzerine alıyorum.
Bu şekilde üstünü örtmeden buzdolabında 4 derece kısmına koyacağız. Bir gün dinlendireceğiz. Yarına kadar bu bu şekilde bekleyecek. Yarın bu tuzu içine emmesi lazım bunun. Derinin de birazcık o havanın da etkisiyle, tuzun da etkisiyle bir tık kuruması lazım. Bu bize daha sulu ama dışı daha çıtır bir tavuk verecek. Yapılan araştırmalara göre salamura %12'ye kadar suyu tutmasını sağlıyor bu tip etlerin. Şimdi bunu buzdolabına alıyorum. Yarın görüşmek üzere. Ertesi günden tekrar merhabalar. Şimdi tavuğumuz halen daha dinleniyor. Bunun başta da bahsettiğim bir sosu var. Aslına bakarsanız bu bir barbekü sosu. Normalde biz hep barbekü sosunu böyle hani füme tadında, işte ne bileyim ketçap bazlı diyelim. O tarzda biliyoruz ama farklı farklı barbekü sosları var. Özellikle tavuk, balık gibi fümelenmiş ürünlerde bu sosu daha çok tercih ediyorlar. Bu tarifte değişmeyecek olan şey mayonez ve sirke. Onun dışındakiler aslına bakarsanız tamamen yorumla alakalı. Benim burada bir su bardağı mayonezim var. Bir tatlı kaşığı tepeleme Dijon hardalım var. İçerisine yarım limonun suyunu alıyorum. Bir yemek kaşığı kadar Worcester sos. Şöyle yaklaşık olarak bir yemek kaşığına karşılık bal ekliyorum. Eğer isterseniz şeker de koyabilirsiniz. Esmer şekerle de değiştirilebilir bu. Ama ben balın aromasını özellikle böyle pişirmediğimiz soslarda daha çok beğeniyorum. Bir tatlı kaşığı kadar sarımsak tozu, bir tatlı kaşığı kadar da soğan tozu ekliyorum. Bu da yine isteğe bağlı arkadaşlar. Yani bunun yerine toz biber de koyabilirsiniz ama ben sevdiğim bir acı sostan ekliyorum. Aslında bu Alabama sos beyaz bir sos. Bu birazcık rengini kırar ama çok da önemli değil yani. Önemli olan lezzetli olması. Ben tavukta acıyı ve böyle asidik şeyleri sevdiğim için biraz bu sostan ekledim. Şimdi son malzememiz ve ana malzemelerimizden bir tanesi olan elma sirkesi. Arkadaşlar burada biraz kalite bir sirke kullanmanızı tavsiye ederim. Böyle çok aşırı asidik sirkeler çok iyi olmaz. Çünkü bayağı konuyor burada. Bir su bardağına çeyrek su bardağı kadar sirke ekliyoruz. Şimdi bunu güzelce bütün malzemeler birbirine karışacak gibi karıştırıyorum. Sosumuz hazır. Ben acı biber koyduğum için beyaz değil sosum. Ama biberi koymazsanız beyaz olur. <laughs> Normalde adı White Alabama sos diye geçer. Yani beyaz sos diye geçer ama ben böyle daha çok beğendiğim için böyle yaptım. Siz de kafanıza göre değiştirin. Şimdi bunu buzdolabına koyun. En az bir yarım saat beklemeli bu sos. Eğer kapalı bir kapta bekletirseniz 2 haftaya kadar da buzdolabında durabilir. Tabii biz genelde bu sosu yaptığımız zaman içine batırıyoruz tavuğu. O şartlarda beklemez. Bulaşmamış şekilde. Yani kullanacağınız kadarını bir kaba koyarsanız böyle bütün yaptığınızı tutabilirsiniz. Ama diğer türlü bozulur. Onu da söyleyeyim.
Şimdi ben bunu buzdolabına alıyorum. Birkaç saat sonra artık pişirmeye başlayacağım. Birkaç saat daha geçti. Şimdi dün dolaba koyduğumuz tavuğun durumu bu. Gördüğünüz gibi dışı kurumuş. O üzerindeki tuzu tamamen çekmiş. Şu an hiçbir tuz tanesi bile gözükmüyor. Karşılaştırma olması açısından bunu da bugün aldım. Direkt aynı dünkü yaptığım işlemi yapacağım. Buna herhangi bir bekletme falan yapmayacağım. Direktman pişirmeye geçeceğim. Bir kıyaslama da yaparız bakalım hani sululuk anlamında da ne kadar fark etti gibisinden. Evet, bu da bu şekilde tamamdır. Şimdi bunu sadece tuz ve baharat olarak yapacağım. Herhangi bir kurutma işlemi yapmayacağız buna. Arkadaşlar benim daha önceki videolarda bunu defalarca verdim. Şöyle hazır olarak bulunduruyorum. İçerisinde benim 3 tane baharatımın karışımı var. Etlerin baharatı var. Sarımsak rüyası, birazcık da limon ferahı. Daha önceki tavuk videolarında yapmıştım. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Ben şöyle dışından bir baharatı geçeceğim. Aynı şekilde dünkü tavuğu da üzerinden yapacağız. Bunu biraz ovarak yapmamız lazım. Çünkü cildi kuru. Bunun nemli olduğu için baharatı daha güzel tutuyor. Bunun dışı bayağı bildiğimiz kuru. Evet arkadaşlar. Şimdi artık tavuklarımız hazır. Sosumuz hazır. Buzdolabında bekliyordu zaten. Artık mangala geçebiliriz. Bugün duman barbekü de yapacağım. Bu peletli bir barbekü. Şimdi önden temizliğini biraz yaptım. Bunun 2-3 kullanımda bir muhakkak temizlenmesi lazım. Ben her seferinde şöyle bir elimle aldırıyorum. Çünkü daha önce başıma geldi. Eğer temizlemezseniz bir sonraki yanmada problem yaşayabiliyorsunuz. Tutuşturma gecikiyor. O yüzden zaten şöyle bir avuç kül çıkıyor. Onu alırsanız rahat edersiniz. Şu alttaki plakayı da kabaca bir üstünden spatula ile temizledim. Şimdi başlayabiliriz. Makineyi açtığım zaman 160 derecede başlıyor. Benim için uygun. Tavukta 150-160 bu aralık çok iyi oluyor arkadaşlar. Başlamak için Ignite'a basın diyor. Ignite'a bastım. Şu an bakın fan çalışmaya başladı. Yani makine çalışıyor. İlk etapta kapak açık kalacak. Arkadaşlar bu peletli bir barbekü demiştik. Yani sıkıştırılmış odunla çalışıyor. Şöyle bu şekilde sıkıştırılmış kayın ve gürgen ağacı arkadaşlar. Her ağaçla olmaz. Çam peletiyle bunu yapamazsınız. Sıkıştırılmış sert, yani pişirmeye uygun ağaçlar olması lazım. Bunun için de özel satılan peletler var zaten. Şimdi bu tarafta duman çıkmaya başladı. Yani bu demek oluyor ki artık içeride tutuşma gerçekleşmeye başladı. Şu an daha birkaç dakika sürecek bu işlem. Ama dumanlar çıkmaya başladıktan sonra artık kapağı kapatabiliriz.
Şimdi buradan hedeflediğimiz sıcaklığa gelmesini bekleyeceğiz. Bu da 160 derece ortalama 10 ila 15 dakika aralığında sürüyor hedefe gelmesi. O kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra devam. Yaklaşık bir 10 dakika oldu. Şu an 160 dereceye çıktı. Şimdi 160 derecede birkaç derece üstüne çıkabilir, birkaç derece altına düşebilir ama o sıcaklığa mümkün olan en yakın noktada kalacak. Şu an artık etlerimizi koyabiliriz. Şu an gördüğünüz gibi. Şimdi tavukları koyuyorum artık. Şu sol tarafa dinlenmiş olan tavuğu koyuyorum. Sağ tarafa da bugün aldığım tavuğu koydum. Sol taraftaki zaten belli. Dışı böyle dambara gibi. Sağ taraftaki daha derisi buruşuk buruşuk duruyor. Şimdi bunun bir dahili probu var arkadaşlar. Bu probu şöyle but etinin olduğu kısma batıracağım. Bu şekilde cep telefonu uygulaması var. Cep telefonu uygulamasıyla da uzaktan etin de mangalın da durumunu görebiliyorum. Şimdi bunda yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. Bu şekilde bırakacağız. Yani bir normal şartlarda bunların pişmesi 30-40 dakika civarı sürer diye tahmin ediyorum ama bu süre uzayabilir. Ama ben böyle birazcık daha fazla pişireceğim. Biraz daha böyle odun aroması da geçsin istiyorum. Hani bir saate yakın tutmayı planlıyorum böyle bu derecelerde. Yine de arada bir kontrol edip sizi de bilgilendiririm. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak bir 40 dakika kadar oldu. Şu an baktığım zaman probe 94 derecelere gelmiş. Yani istediğimiz seviyelere çıkmış. Şu an durum bu şekilde. Bu bugün aldığımız tavuktu. Bunun da dışı gayet güzel kurumuş. Bu da aynı şekilde gayet güzel gözüküyorlar. Şimdi bir sıcaklıklarını kontrol edelim. Şu an bakın dışı gayet güzel kurumuş. Şu an bu 93.6, hatta daha da yüksek 97'lere kadar çıktı arkadaşlar. Şunu da bir ölçelim. Bu da şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama 96.6. Göğüs kısmı da şu an 78'lerde. Şimdi tavuğun yenebilmesi için güvenli bir derece var arkadaşlar. Göğüs en az 60 derece, butlar en az 75 derece pişmiş olmalı. Şu an her ikisi de güvenli seviyelerin çok üzerinde. Hiç problem yok. Şu an gayet güzel, yumuşacık olmuş yani tavuklar. Artık bunu alabiliriz. Şimdi işimiz bitti. Buna basılı tuttuğumuz zaman kapanmaya geliyor. 15 dakikada kendi kendini kapatıyor, söndürüyor. Bizim kapanmayı beklememize gerek yok arkadaşlar. Artık etleri alabiliriz. Tadıma geçiyoruz. Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa.
İki tane tavuğumuz var.
Ama o çok renksiz gibi geldi ya.
<laughs> Onun bazı sebepleri var. Şimdi bu sosla yenen bir tavuk. O yüzden dışında öyle çok manyak gibi bir baharat yok. Bir de biz burada yine bir sululuk testi yapmıştık ya daha önceden.
Tamam.
Yine ona benzer bir test yapıyoruz aynı zamanda. Şimdi hacım şöyle şunun bir butunu alalım. Şunun da aynı şekilde butunu alalım. Şimdi bundan
Bak sulu oldu belli.
<laughs> sulu olduğu belli, zaten kenarlarından sızmaya başladı.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu sistem her halükarda çok sulu pişiriyor. Bunu odunlu bir air fryer gibi düşünün. Çünkü içeride durmadan bir hava sirkülasyonu var. Dışı da bak 160 derecelerde olmasına rağmen kuru. Normalde fırında yapsanız bunu bu kadar dışı kurumaz. Şimdi şundan bir tadalım mı?
Tadalım bakalım.
Hadi but mu istersin?
Bu ne bu ne?
Fark etmez, hangisi istiyorsan. İkimize tadalım diye şey yapmadım.
Hiç önemli değil. Tamam.
Tamam, neresini istiyorsan.
Hadi bismillah.
Şimdi bir ısırık alalım, bir de sosa batırıp alacağız.
Ne?
Müsaadenizle.
Harika. Harika pişmiş.
Bismillah.
Hmm. Çok sulu be.
Çok güzel olmuş.
<laughs>
Gerçekten çok güzel pişmiş. Lokum. Ve çok sulu. Yani şu an bilmiyorum da bunun üzerine nasıl çıkılır. Yani bak bu bugün aldığım. Şimdi babam yine bilmiyor konuyu. O yüzden de çok fazla böyle şey yapmak istemiyorum. Hani kararını etkilemesin diye. Ama bak şuraya bakar mısınız? Bak.
Evet ya ama ne bu?
Yani şıpır şıpır şıpır. Şimdi baba şu sostan da bir deneyelim. Şimdi burada bir de şöyle bir sos var. Tamam mı? Bu sosla beraber de bir denemeni isterim. Bir de böyle bir tadına bakalım. Şöyle müsaadenizle.
Vallahi sosu mosu anlamadım ama harika sulu bir tavuk olmuş.
Arkadaşlar sos da çok lezzet veriyor. Böyle o sirke tadı geliyor.
Evet.
Değil mi? Ama ben çok beğendim yani. Bence çok güzel.
Ama sirkeyi ben sevmiyorum ya.
Ya olabilir damak tadı ama benim tarzım bir sos yani. Arkadaşlar biraz pisleterek yeniyor yani. Öyle çok temiz yemenin bir yolu yok. Hatta normalde bunu böyle komple batırıp çıkarıyorlar ama şimdi benim çocuklar falan pek soslu sevmez. O yüzden ben öyle yapmadım. Ama normalde bunu böyle komple sokup çıkarıyorlar bu sosa. Şimdi baba bir de bunu deneyelim. Tamam mı? Yani şunun da
Bunu da sen burayı ye.
tamam.
Ben burayı ye.
Gerçi aynı yerleri yiyelim ki farkı anlayalım.
Yiyor. Tamam.
Arkadaşlar bakın ya. Daha bak. Hiç ellemeden şıpır şıpır bir tavuk yani. Müsaadenizle bakın.
Bu daha şey ses.
Bunun derisi biraz daha çıtır.
Evet.
Değil mi? Şimdi içi valla diğeri de o kadar sulu ki. Yani bu daha sulu diyemiyorum yani. Açık söyleyeyim. İkisi de şu an çılgınlar gibi.
Baksana.
Evet. İkisi de çılgınlar gibi bildiğin su akıyor. Yani bak şuraya bakın. Bak. Daha hani acayip derecede ikisi de sulu. Şimdi bu kötü olsaydı bu çok daha iyi falan derdim ama yani şu an açık söyleyeyim sadece derisi hissedilir şekilde bunun daha çıtır. Bariz bir çıtır yani. Ama içleri bana aynı gibi geldi şu an. Böyle çok aman aman ben fark edemedim.
Bu biraz daha kuru geldi yani şeyi.
Evet, derisi.
Dışı.
Evet işte.
Harika.
Ama gerçekten harika bir şey olmuş ya. Tadı gerçekten nefis arkadaşlar. Bu arada ben sosu sevdim. Şimdi birazcık karşınızda yemesi zor bir sos. Vereyim mi baba?
Yok.
Babam sevmemiş bak. Bizde öyle <laughs> gizli saklı yok.
Mustafa eline sağlık ya.
Afiyet olsun.
Vallahi çok güzel.
Bence de çok güzel olmuş. Açık söyleyeyim bak. Yani dışlarının derisi anlamında bariz bir fark var. Yani benim için dışı çıtır, içi sulu bir tavuk daha makbul bir tavuk. O yüzden ben bunu daha makbul bir tavuk olarak seçiyorum. Ama şunu önüne koysalar bir Allah'ın kulu itiraz eder mi dersen etmez yani. Anlatabildim mi? Bunda bir sıkıntı yok ama hani bunun derisi 1-0 öne geçiriyor. O kadar yani. Buna 10 üzerinden 9 veriyorsam buna 10 veririm. O şekilde düşünün. Aralarında böyle abartılacak bir fark yok. Ama tabi bakın burada benim pişirme tekniğimin burada çok etkisi var arkadaşlar. Çünkü burada direktman ateşle pişmiyor. Yani bir hava dolaşımı gibi, aynı dediğim gibi bir air fryer gibi düşünün. Odun sıcaklığı, odun ateşi bütün etrafında bir fanla döndürülüyor. O yüzden de hem normalden çok daha hızlı pişiriyor, hem de her yerini eşit pişiriyor ve direkt bir ateş olmadığı için buharlaşma söz konusu değil. Çok daha az buharlaşma oluyor. O yüzden bu kadar sulu. Yani bunu normal sistemde yaparsanız biraz fark edebilir. O zaman bu muhtemelen daha sulu olduğu ön plana çıkar. Ama bizde her ikisi de her türlü sınıfı geçti yani.
Evet.
Sos konusunda ben beğendim, babam beğenmedi.
Ben sirkeli olduğu için beğenmedim.
Ben severim. Özellikle de yağlı şeylerle ben sirkeyi çok severim zaten.
Ya acayip bak su gibi akıyor vallahi, her yerde aktı gitti.
Evet. Arkadaşlar yapmanızı öneririm. Ben sosu da beğendim. Bence bir kere bir deneyin. Eğer böyle yemekleri soslu seven biriyseniz, hani böyle atıyorum sandviçinizde ekstra soslu olsun, ne bileyim dönerde ekstra soslu olsun falan <laughs> benim gibi biriyseniz bunu seversiniz diye tahmin ediyorum.
Ben çünkü biraz böyle yiyecekleri ıslak seviyorum yani. O tamamen sosa bulanmış şekilde. Ama yine de tercih meselesi. Senin var mı baba demek istediğin bir şey?
Vallahi yok. Ben ilk başta çok tuhaf geldi böyle. Ulan şey gibi.
Diyor ki tipleri niye böyle bunların?
Tipleri böyle ama müthiş bir sulu yani.
<laughs> Evet. Afiyet olsun Hacı Baba. Bence güzel bir deneme oldu. Yani uzun zamandır da yapmak istediğim bir şeydi. Hem bu sosla beraber böyle bir içerikte toplamak istedim. Bu tarzda yapmamı istediğiniz başka içerikler varsa aşağı yorumlara bekliyorum. Var mı diyeceğim?
Eline sağlık Mustafa.
Afiyet olsun. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.